Şimdi Tanrı'ya dair inancın tam kalbinde insanın aklını kurcalayan bir şey var. Hani sanki bir çifte standart varmış gibi. Gelin bu felsefi bulmacanın içine birlikte bir dalalım.
İşte o soru tam olarak bu. İlk bakışta gerçekten de mantıksal bir paradoks gibi, değil mi? Yani bir tarafta Tanrı'nın hiçbir şeye ihtiyacı olmaması var, diğer tarafta da bize yöneltilen, sanki birbiriyle çelişen emirler. Hadi gelin bu gerilimi adım adım çözelim.
Bakın, durum şu. Tanrı diyor ki, benim hiçbir şeye ihtiyacım yok ama her şeyin bana ihtiyacı var. Sonra bize dönüp diyor ki, siz de başkalarına muhtaç olmayın, onlardan bağımsız olun ama sakın benden bağımsız olmaya kalkmayın. Şimdi dürüst olalım, bu ilk duyulduğunda tam bir çelişki gibi gelmiyor mu? Ama ya bu bir çelişki değil de bizim göremediğimiz daha derin bir uyumun ta kendisi ise? Hadi bakalım, bu işin aslını bir araştıralım. Şimdi ilk akla gelen şey burada bir mantık hatası var demek oluyor. Ama ya değilse? Ya sorun karşılaştırdığımız şeylerin doğasında yani özünde yatıyorsa? Belki de bizim çelişki dediğimiz şey aslında bakış açımızı birazcık değiştirince ortaya çıkan mükemmel bir uyumdur. Belki de sorun mantıkta değil, bizim meseleye nereden baktığımızda.
İşte galiba bulmacanın anahtarını bulduk. Bütün bu kafa karışıklığının sebebi ne biliyor musunuz? Elma ile armudu karşılaştırmamız. Yani birbirinden tamamen farklı iki varlık seviyesini sanki aynı şeylermiş gibi aynı kurallarla ölçmeye çalışıyoruz. Ama mutlak olanın dünyasıyla bizim gibi göreli olanların dünyası aynı olabilir mi hiç?
Şimdi önce ilk kavrama bakalım. Tanrı'nın kendine yeterliliği, yani felsefedeki adıyla mutlak istiğna. Bakın bu sonradan elde edilen bir güç ya da özellik falan değil. Bu onun varlığının ta kendisi, özü. Yani var olmak için başka hiçbir şeye ama hiçbir şeye ihtiyacı yok. O zaten varlığın kendisi. Peki ya insanın kendine yeterliliği? Hah, işte o tamamen başka bir hikaye. Bizim kendine yetmemiz varoluşsal bir durum değil. Bu ahlaki bir hedef. Yani diğer insanlarla ilişkilerimizde onurumuzu, izzetimizi korumak için ulaşmaya çalıştığımız bir erdem. Birisi varoluşun kendisi, diğeri ise bir erdem yolculuğu. Fark çok büyük. Şöyle bir tabloya dökelim, daha net olsun. Tanrı'nın kendine yeterliliği, ontolojik, yani varlığının bir parçası, insanınki ise ahlaki, yani kazanılması gereken bir erdem. Biri doğuştan ve mutlak, diğeri ise sonradan kazanılan ilişkisel bir durum. Bakın işte bu ayrımı anladığımız an, o baştaki çelişki gibi görünen bulmaca çözülmeye başlıyor.
Ve şimdi geldik en can alıcı noktaya. Şunu bir düşünelim. Yaratılmış olmak ne demek? Yaratılmış olmak, doğası gereği bir yaratıcıya bağlı olmak demektir. Yani bir eserin sanatçısına bağlı olması gibi. Bu sonradan konmuş bir kural değil. Bu varoluşun temel matematiği, fiziği adeta. Bakın bu ayrım o kadar önemli ki. Bizim Tanrı'ya olan muhtaçlığımız bize verilmiş bir emir ya da ceza değil. Hayır, bu yaratılmış olmanın kaçınılmaz mantıksal bir sonucu. Düşünsenize, varlığınızın kaynağı kendiniz değilseniz o kaynağa mecburen bağlısınızdır. Bu kadar basit.
Bu bağımlılığı daha somut hale getirelim mi? Mesela bir gölgeyi düşünün. Gölge var olabilir mi?
Işık olmadan. Asla. Gölge ışığa dönüp hey ben senden bağımsızım artık özgürüm diyebilir mi? Diyemez. Derse ne olur? Özgür olmaz, yok olur. İşte bu varoluşsal bir bağdır.
Ya da başka bir örnek, bir çizgi ne olmadan var olamaz.
Elbette bir nokta olmadan. Noktalar birleşir, çizgiyi oluşturur. Çizginin varlığı noktaya bağlıdır. İşte bizim de yaratıcıyla ilişkimiz tam olarak böyle. Temelden yapısal bir bağ.
Tasavvuf ehli bu durumu ne kadar güzel, ne kadar şiirsel ifade etmiş, değil mi? Kainat yokluktan yaratıldığı için aldığı her nefes bir borçtur. Bu basit bir minnet borcu değil sadece. Bu varoluşsal bir borç, bir bağlılık.
Bu şiirsel ifadenin modern metafizikte de çok net bir karşılığı var. Mümkün varlık kendi kendinin sebebi olamaz. Yani eğer varlığınız bir başka şeye bağlıysa en temeldeki neden siz olamazsınız. Mantık bunu gerektirir. Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu fikir sadece tasavvufta ya da felsefede yok. Modern sistem teorisi bile benzer bir şey söylüyor. Diyor ki, bir alt sistem onu kapsayan ve var eden üst sistemden bağımsızlığını ilan edemez. Ettiği an çöker. Gördünüz mü? Tasavvuftan felsefeye, oradan modern bilime, hepsi aslında aynı temel yasaya işaret ediyor.
İşte tam bu noktada modern özgürlük anlayışımızı bir sorgulamamız gerekiyor. Genelde özgürlüğü ne olarak düşünüyoruz? Bütün bağlardan kurtulmak, mutlak bağımsızlık. Peki ya gerçek özgürlük bu değilse? Ya gerçek özgürlük tüm sahte bağları koparıp tek bir doğru bağa bağlanmaksa?
Tasavvuftaki o kışkırtıcı sözü hatırlayalım. İnsanı hür kılan ancak Allah'a kul olmaktır. Ne kadar paradoksal geliyor kulağa, değil mi? Ama belki de özgürlüğün formülü tam da budur. Sizi diğer her şeyin kölesi olmaktan kurtaran tek bir yere, tek bir kaynağa bağlanmak.
Peki, o temel kaynaktan koparsak ne olur? Özgür mü oluruz? Hayır, tam tersi. Çekirdeğinden kopmuş bir elektron gibi anlamsız bir boşluğa savruluruz. Çünkü anlam, yön, amaç, varlığımızın devamlılığı, her şey o bağdan geliyor. O bağ koptuğu an her şey dağılır, anlamsızlaşır.
Şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Peki neden bize başkalarına muhtaç olmayın deniyor?
İşte bütün meselenin kilit noktası burası. Çünkü siz en tepeye, asıl kaynağa doğru bir şekilde bağlandığınızda işte o zaman diğer her şeye karşı onurlu bir duruş sergileyebilirsiniz. Başkalarının onayına, paranın gücüne, şöhretin sarhoşluğuna, arzuların tiranlığına karşı. İşte gerçek özgürlük budur.
Evet, artık finale yaklaşıyoruz. Başta bize çelişki gibi gelen o bütün parçalar var ya, şimdi hepsinin nasıl da mükemmel bir uyum içinde, zarif bir hiyerarşide bir araya geldiğini göreceğiz.
İşte size o ontolojik uyum. 1. Tanrı kendine yeterlidir çünkü o varlığın kaynağıdır. 2. İnsan ona muhtaçtır çünkü varlığı ondandır. 3. İnsanın diğer yaratılmışlardan bağımsız olması ona özgürlük ve onur kazandırır. Ve 4. İnsanın Tanrı'dan bağımsızlık iddia etmesi bu yok oluş demektir. Meğer çelişki sandığımız şey bu mükemmel hiyerarşiyi görememekten ibaretmiş.
Ve tasavvuftan gelen o muhteşem söz bütün bu anlattıklarımızı tek bir cümlede özetliyor aslında. Yaratılmışa karşı istiğna izzettir, Hakk'a karşı istiğna ise helaktır. Yani yaratılmışa karşı kendine yetmek onurdur ama yaratıcıya karşı kendine yetmeye kalkmak işte o yok olmaktır. O halde sizi bu son ve kışkırtıcı soruyla baş başa bırakalım. Gerçek özgürlük tüm bağları koparıp atmak mıdır, yoksa sizi diğer tüm bağlardan özgür kılan o tek bir doğru bağı bulmak mıdır? Belki de modern insanın en büyük yanılgısı, özgürlüğü tamamen yanlış yerde arıyor olmasıdır. Ne dersiniz?